Hepinize merhaba Kolaçan izleyenleri. Bugün sizinle beraber Y B R yüz yirmi beşin kilometre telini değiştireceğiz. Teli değiştirirken de kilometre teli neden kopar, nasıl kopar, nerelerden arıza verir onu anlatacağım. Öncelikle kilometre telini değiştirebilmemiz için şu kafayı sökmemiz gerekiyor. Şu gördüğünüz kafayı sökmemiz lazım. Bunun için de bir bu tarafta bir bu tarafta alyan vida var. İki tane. Bir de şöyle altta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle iki tane vida var. Önce şu yanlardakini sökeceğiz. Daha sonra alttakileri sökeceğiz.
Hayda.
Da bunları tornavidayla falan hiç zorlamayın. Hem kendinizi uğraştırmayın hem vidaları zedelemeyin. Kilometre teli değişimi çok basit bir işlem. Hani bunun için bir ustaya, servise ya da sağa sola gitmenize gerek yok. Kendiniz değiştirebilirsiniz. Vidalarımızı söktük. Vidaları söktükten sonra şöyle sağlı sollu bu tırnaklı şöyle bunu bu tarafa bunu bu tarafa çekeceğiz. Şöyle baktık atıyor. Attıktan sonra bunu şöyle aşağı eğeceğiz. En altta bir vida daha var. Tam en altta şöyle gösterebiliyor muyum? Buradan görünmüyor. Siz göremiyorsunuz en azından. Altta bir vida var. Onu açmanıza gerek yok. Kilometre telimizi buradan takabileceğiz. Kilometre telimizi buradan aşağı sallayacağız. Hatta aşağıdan yukarı çıkaralım. Şuradan geçirelim. Şu aradan geçirip şuradan veriyorsunuz. Şuradan aldık. Tam şunun altında, şunun tam altında video şeyde kamerada göremiyorsunuz ama eğildiğiniz zaman görürsünüz. Şuraya çevire çevire takacaksınız. Biraz uğraştırabilir. Ya ben kafayı sökmek istemedim. Siz eğer bu şekilde uğraşmam derseniz kafayı komple sökebilirsiniz. Bunu taktıktan sonra bunu buradan geçirdiniz ya, bak şunu işte çevirdiğiniz zaman bak yanlış mı doğru taktım diye, mesela bu ucuyla diğer ucu aynı değil. Farklı yanlış takabilirsiniz. Doğru mu taktınız? Geç şu içinden belli oluyor. Diğerinin içinde kare bir şey var. E, parça daha var. Bununki boş. Ama olur da anlayamazsanız eğer bunu buradan çevirdiğiniz zaman, bakın şuradan çevirdiğiniz zaman hareketi görüyorsunuz. Oynuyor. Demek ki doğru takmışız diye yöntem uygulayabilirsiniz kendi kendinize. Şuradan geçirip kilometre telini şuraya takıyoruz. Normalde şuraya taktığınız zaman, bunu da göstereyim. Şuraya taktığınız zaman kilometre telinin çalışması lazım. Bakalım çalışacak mı? Taktık. Çeviriyoruz. Ve çalışıyor. Şöyle.
Hızlıca çevirelim. Hızlıca çevirdik. Gördüğünüz gibi kilometremiz çalışıyor. Teli değiştirdiğiniz zaman olay bitmiş demektir. Bunu taktık. Bunu taktık ama bazen kilometre telini değiştirdiğimiz zaman yine çalışmayabiliyor. Kilometre telimiz, yani kilometremiz çalışmayabiliyor. Peki neden çalışmıyor? Şu gördüğünüz çevirici, bu kilometre telinin e, dijital olmayanların kilometre telinin çalışma mantığı şu. Bunun içinde küçük bir dişli var. Teker döndükçe iki tane tırnak var. Teker döndükçe o tırnaklar dişliyi çeviriyor. Dişli de buna bağlı, tele bağlı, telin ucuna. Dişli döndükçe e, tel dönüyor. İçinde tel döndükçe de burayı döndürüyor. Böyle bir sistem var. Eğer tel taktığınız çalışmıyorsa şu alet bozulmuş demektir. Bu aletin de yenisi de var elimde. Ne olur ne olmaz diye ben bir tane aldım. Onu da göstereyim size. Bakın. Eğer kilometre telini değiştirdiniz ve hala çalışmıyorsa kilometreniz, şu alet bozulmuş demektir. Şu tırnaklar, içinde iki tane tırnak var görüyorsunuz. O tırnaklar kırılmış olabilir ya da bükülmüş olabilir. Düzelttiğiniz zaman şu tırnakları tornavidayla düzelttiğiniz zaman yine çalışabilir. Hemen atmayın bunu bozuk diye. Tırnaklar da bazen bükülebiliyor. Düzelttikten sonra çalışır. Ama düzelttiğiniz ya da kırılmış yine olmadı. Ee, bazen tel içinde kalıyor. İçinde kafası kırılıyor, orada sıkışıyor kalıyor. O zaman da yapabileceğiniz bir şey yok. İçinde gördüğünüz gibi şey var. Ee, bir silindir şeklinde dişli gibi bir şey var. Bu buraya giriyor. Bunu çeviriyor. Teli değiştirdiğinizde işe yaramazsa bunu değiştirmek zorundasınız. Bunun için de şunu açtığınız zaman bu direkt buradan çıkıyor. Yani şu mili komple şuradan şöyle çıkarmanıza bile gerek yok. Sadece bunu şuraya kadar çıkarın. Bunu da bu şekilde alıp kullanabilirsiniz. Bunu yerine takarsınız. Teli de taktığınız zaman kilometreniz çalışacaktır. Kilometre değişimi bu şekilde. Dediğim gibi telli taktığınız bir işe yaramadıysa şu parçadan alacaksınız. Bu da yine yirmi yirmi beş lira civarında bir fiyatı var. Şu an itibariyle, yani iki bin on yedi yılı itibariyle bunu beş sene sonra izlerseniz yirmi liraya bulamayacaksınız tabii. Bu videomuz da böyleydi. Çok basit bir işlem, dediğim gibi gördüğünüz gibi teli iki dakikada bir aşağı bir yukarı taktık. Bütün olay bu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bakım onarım videosunda görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bir şey varsa yoruma yazın. Ben de orada cevaplamaya çalışayım ya da çekilmesini istediğiniz bir video varsa yoruma yine yazın. Elimden geldiği kadar boş zamanlarımda onları size video olarak hazırlarım. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.